Bir şey bulabildin mi?
Maalesef. Ali Bebek'le ilgili henüz gazetelere düşen hiçbir haber yok. Sadece Adanalı'nın vurulduğunu yazmışlar.
Ölmüş mü peki?
Bilmiyorum. Burada bir tek ağır yaralı halde hastaneye götürülüp ameliyata alındı yazıyor. Son durumu hakkında bir bilgi yok. Bir de her yerde sizinle Ali abinin resimleri var tabii. Şuraya bak ya. Bizi hiç kale almamışlar. Ne benim ne Boncuğun ne de Ferruh'un bir tane bile fotoğrafını koymamışlar şuraya. Pardon. Pardon ben...
Ne oldu çocuklar? Bir şey bulabildiniz mi?
Maalesef müdürüm. Maraz Ali'nin yaralı olduğunu bildiğimiz için şehirdeki tüm hastanelere kaçakların eşkallerini bildirdik. Sabaha kadar eşkale ve kimliğe uyan bir yaralı girişi olmadığını söylediler.
Ayrıca bütün önemli kavşakları ve şehrin bütün çıkış yollarını tuttuk. Ama ne malum kişilerin ne de benim kaçtıkları aracın izine rastlayamadık.
Sanki
Yer yarıldı da yerin dibine girdiler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.